Meslektaşlarımız, seminerimize başlamadan önce aramızda bulunan konuklarımızı takdim etmek isterim. TÜRMOB Genel Başkanımız Sayın Emre Kartaloğlu. TÜRMOB Genel Sekreterimiz Sayın Yahya Arıkan. Antalya Oda Başkanı Sayın Emrullah Tayfun Çavdar. Hatay Oda Başkanı Sayın Tahsin Kırık. İskenderun Oda Başkanı Sayın Melih Hasan Yıldırım. Manavgat Odası Başkan Yardımcısı Sayın Sabri Keskin. Osmaniye Oda Başkanı Sayın Seydi Gül. Gülsoy, özür dilerim. Haksız Rekabet Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Korkmaz. Adana Oda Başkanı Sayın Güney Yılmaz. Adana YMM Oda Başkanı Kemal Altunay, Sayın Kemal Altunay. Adana önceki dönem Oda Başkanları Sayın Ahmet Coşar ve Sayın Ali Barta. Adana ve Akdeniz Odaları Kurul Üyeleri. Sevgili konuklar, öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Muhasebe Haftası nedeniyle TÜRMOB desteğinde böylesine güzel bir ortamda meslektaşlarımıza katkısı büyük olacak bir seminer yapılmasından dolayı çok mutluyuz. Seminer sonrasında ruhsat törenimiz olacak. Hemen akabinde ikinci katta kokteylimiz olacaktır. Katılımlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Muhasebe haftasındayız. Hepimizin muhasebe haftası kutlu olsun arkadaşlar. Mali müşavirler olarak sorunlarımız elbette var. Ama bugün öncelikle bir arada olmanın mutluluğunu yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü hayatımızda en büyük sorun olan an itibariyle pandemi hala devam ediyor. Pandemi nedeniyle 2 yıldır maalesef bir araya gelemiyorduk. Bu bizim için büyük bir acıydı. Bize verdiği en büyük, en kötü şey sanırım bir araya gelememek oldu. Umarım bundan sonra böyle bir sorun yaşamayız. Her zaman bir araya gelmeye devam ederiz. Sağlık ve sorun demişken ben bir konuda Emre Başkanıma bir teşekkür etmek istiyorum. Mücbir sebep hali bizim için büyük bir sorundu gerçekten. Özellikle benim için, kadınlar için çok ciddi bir sorundu. Çünkü ben bunun acısını çok yaşadım başkanım. Bir kucağımda çocukla beraber beyanname verip mücbir sebep halini yaşamamak çok kötü bir duyguydu gerçekten. Kadın olmak, hele de bu meslekte bir kadın olmak gerçekten çok zor.
Aslında bu konuda konuşacak çok fazla şey var ama ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Son olarak Mart başında uygulamaya başlanan 2000-5000 e-arşiv fatura kesme sınırı nedeniyle artık anlamını yitiren BABS formlarının kalkması gerektiğini düşünüyorum. Yasalarımızda kervan yolda dizildiği için sanırım bu da süreçte olacak diye düşünüyorum. Değerli meslektaşlarım, sevgili konuklar, seminerimize katılımınız için tekrar teşekkür ederim. Şimdi sözü Oda Başkanımız Sayın Güney Yılmaz'a teslim ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, TÜRMOB'un değerli kurul üyeleri, Akdeniz Bölgesi Odalarımızın başkanları, kurul üyeleri ve değerli meslektaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi bu iki gün boyunca ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve onur duyacağız. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Sağ olun. Az önce unutuldu ama ben adını anmak istiyorum. Adana YMM Odası önceki dönem başkanımız Sayın Okan Özandaç da aramızda. Hoş geldiniz başkanım. Bugünkü semineri sunacak olan Sürgem eğitmenimiz Sayın Halim Bursalı'ya da çok teşekkür ediyorum, sağ olsun. Bugün güzel bir seminer olacak, inanıyorum ben buna. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Emre Başkanıma bırakmak istiyorum. Onun daha fazla belki konuşacak şeyleri vardır. Katıldığınız için, geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Konuşmasını yapmak üzere TÜRMOB Genel Başkanımız Sayın Emre Kartaloğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
<clears throat> Evet, değerli Oda Başkanım, Adana'mızın değerli Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkanı, önceki dönem Oda Başkanlarım, tek tek sayıldı az önce Akdeniz bölgesinin diyeyim, Akdeniz bölgesinin oda başkanları, kurul üyeleri, değerli meslektaşlar, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de meslek camiası adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Aranızda olmak güzel. Öncelikle onu belirterek başlamak istiyorum. Çok canlı, gencecik, çok güzel gözlerle bakan bir salonla karşı karşıyayız. Özellikle bunun mutluluğunu paylaşmak isterim sizinle. Çok güzel bir salondayız, çok güzel bir binadayız.
Az önce Güney Başkanı da ifade etti, 2 gün burada olacağız. Yarın da Akdeniz Odaları platform toplantımız var. 2 gün misafiriniz olacağız. Biz bu sabah ciğer yiyerek başladık bu misafirliğe. Evet. Kahvaltı ciğerle başladık. Her şey güzel başladı. Şimdilik güzel gidiyor. Daha sonra Sanayi Odası Başkanımızı ziyaret ettik Güney Başkanımla beraber. Daha sonra Yeminli Mali Müşavirler Odamıza gittik. Yeminli Mali Müşavir Odası Başkanımızı ziyaret ettik. O da şu anda aramızda. Umarım bu 2 gün verimli bir şekilde geçecek hepimiz açısından. Ben biraz kısa konuşmayacağım, uzun konuşacağım. Bazı konulara değinmemiz gerekiyor. Çok güzel bir teşekkür aldık aslında. Ben teşekkür ediyorum. Sizlerle daha önce bunu aynı derdi aslında dinlemiştik ve bununla ilgili gerçekten çok uğraştık değerli meslektaşlarım. Hani mücbir sebep konusu açıldığı için başta söyleyeyim. Pandemiyle de bağlantılıydı aslında biraz. Biz bir pandemi süreci yaşadık, yaşıyoruz hala. Maskeleri çıkarmış olsak da yine de takmaya devam etmemiz lazım aslında. Aşımıza dikkat etmemiz lazım aslında. Aşıyı mutlaka yaptırmamız lazım, ihmal etmememiz gerekiyor. Ben de çaktırmadan atlattım aslında, çok kimseye de söylemeden. 22 Ocak tarihinde 2 sene kaçtıktan sonra ikinci senenin sonunda yakalandık. Ama aşılar sayesinde de çok hafif bir grip gibi atlattık. O anlamda önemini belirtmek isterim. Pandemi süreci gerçekten tüm dünya gibi bizler de zorluklar yaşadık. Başlangıç döneminde neyi nasıl yapacağımızı bilemedik. Sonra alıştık. Daha sonra yeni normal dönemine girdik. Bu süreçte kaybettiğimiz meslektaşlarımız oldu. Onu da anmak gerekiyor. Gerçekten Adana Oda Başkanımız Sayın Turgut Telli'yi Covid belası nedeniyle kaybettik. Turgut Başkan başta olmak üzere bu süreçte kaybettiğimiz tüm meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm meslektaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Sokağa çıkacak mıydık, çıkamayacak mıydık? Bir ara öyle dertlerimiz vardı. 40 yıl düşünsek hiç aklımıza gelmezdi herhalde, değil mi? Hani mesleki sorunlardan bahsederken sokağa çıkma kısıtlamaları gibi bir sorunumuz olacak mı bizim? Sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf olacak mıyız, olmayacak mıyız? Ne yazık ki öyle bir dönem yaşadık. O dönemi atlattık hep beraber. Çok büyük katkılar sunduk ama bu çerçevede gerçekten çok büyük katkılar sunduk. Ben dün bizim TÜRMOK'ta panelimiz vardı. Oranın da açılış konuşmasında ifade ettim. Aslında bu dönemde sağlanan en büyük katkı, en büyük teşviklerden birisi belki kısa çalışma ödeneğiydi.
Kısa çalışma ödeneği mesela biz mali müşavirler olmasaydı hayata geçemeyecekti, insanlara dokunamayacaktı. Belki de bir sosyal patlama olacaktı. Bununla ilgili biz İşkur'da bir toplantıda, İşkur Genel Müdürü'yle yaptığımız bir toplantıda şey dedi, tam o dönemde, pandemi döneminde, bu kısa çalışma ödeneklerinin uygulandığı dönemde bize dedi İşkur'a gece 2'de 3'te dedi mailler geliyor dedi. Onlara dedi geri dönüyoruz, çok çalışıyoruz, çok yoğunuz. Sayın Genel Müdürüm dedim, o mailler kimden geliyor size gece 2'de 3'te? Mali müşavirlerden geliyor. Dolayısıyla o katkıyı bu süreçte ekonominin ayakta kalmasını sizler sağladınız. Bu fedakar meslek camiasına bu muhasebe haftasında ben kocaman bir alkış rica ediyorum öncelikle. Evet, o günleri geride bırakmaya başladık. Çok da değişken mesleki sorunlarımız oldu. Az önce bahsettik, işte sokağa çıkma kısıtlamalarını yaşadık mesela. Gerçekten mesleki sorunlarımız değişken. Biz bunların bazılarını yaşıyoruz, bazılarını yaşamıyoruz. Mesela biz en son geçici vergi beyannamesi ayın 17'siydi. Uzayacak mı, uzamayacak mı? Uzaması gerekiyordu. Çünkü 11 Şubat'ta kur korumalı mevduata ilişkin tebliğ yayınlamışlardı. 6 gün sonra bizden geçici vergi beyannamesi istiyorlardı ama aslında ondan çok daha büyük bir sorun vardı. Biz bunun öncesinde onunla mücadele ettik. Enflasyon düzeltmesiyle uğraşıyor olacaktık hepimiz. Harıl harıl enflasyon düzeltmesi yapacaktık. Yani 2004 yılından beri uygulamadığımız bir müesseseyi uygulamak zorunda kalacaktık. Yaklaşık 2 ay uğraştık. Çok ciddi bir mücadele verdik ve enflasyon düzeltmesinin 2023 yılı sonuna kadar uzatılmasını sağladık. İş dünyasına rağmen aslında onlar istiyorlardı enflasyon düzeltmesini uygulamayı. İş dünyasına rağmen bunu gerçekleştirebildik. Neden bu örneği verdim? Gerçekten değişken mesleki sorunlarımız var. Bazen bunlar bizlerin hayatına temas ettiğinde bizler farkında oluyoruz. Bazen temas etmeden bizler farkında oluyoruz. Son dönemde kooperatif denetçiliği ile ilgili konular var. Ankara'da bununla ilgili bir mücadele içerisindeyiz. Mesleki eğitim kanunu ile ilgili sorunlar var. Muhasebe mesleği, muhasebe ve finans mesleği, mesleki eğitim kanunu kapsamına alınmış. Bununla ilgili şu anda hayatımıza çok dokunmadı bu sorunlar ama muhtemel mesleğimizle ilgili ciddi sorunlar barındıracak konular. Biz bunları gerçekten Ankara'da tüm ekibimizle, ekip olarak beraber takip ediyoruz ve sizlere yansımadan önlemeye çalışıyoruz.
Az önce bahsettiniz mücbir sebep. Tabii önemli kazanımlar da aslında bunlar. Kolay gibi gözüküyor. Yani yapıldıktan sonra kolay gibi gözüküyor ama mücbir sebeple ilgili ben şahsen 5 yıldır uğraşıyorum. Benden önce ya da benim şahit olduğum dönemlerden önce de belki çok fazla uğraşıldı. Şunu anlattık. Yani mükellefin mücbir sebep hakkı var ama meslek mensubunun mücbir sebep hakkı yok. Beyannameyi mükellef gönderebilir mi? Gönderemez. Kim gönderir? Meslek mensubu gönderir. O zaman bu hak mutlaka meslek mensubuna verilmeli. Covid döneminde aslında bunu sağlamıştık. Mevzuatta yazmamasına rağmen fiili uygulamayla bunu sağlamıştık. Covid'den etkilenen meslektaşlarımıza mücbir sebep hakkı tanındı. Hatta birebir de takip ettik bunları. Ama bunun mevzuata yazılması konusunda çok yoğun baskı yaptık. Hatırlayacaksınız 13 Ekim 2019 tarihinde önce ölüm halinde kendisi veya birinci derece yakını vefat edenin ölümü haline mücbir sebep düzenleyen bir sirküler yayımlandı. Biz ondan sonra dedik ki ölüm ne kadar doğalsa doğum da o kadar doğal aslında. Dolayısıyla doğumda da bir mücbir sebep hali olması gerekir ve biz yazdık. Sizlerin görüşlerini de alarak biz yazdık. Doğum öncesi 21 gün, doğumdan sonra da aslında 15 artı 15 gün gibi yaklaşık bir 30 gün kadın meslektaşlarımızın doğumu halinde bir mücbir sebep bir içeren ve ağır hastalık halinde yine 15 günlük bir mücbir sebep halini içeren sirküler yayınlanmış oldu. Mesleğimiz açısından önemli bir kazanımdı bu. Bir diğer önemli kazanım, yine bir cümle söyleyip geçiyoruz. Çok basit geliyor şu anda ama son dönem geçici vergi beyannamesinin kaldırılması. Biz işte 17'si 25'ine ertelendi. Orada bile çok şey aldık. Çok dua aldık aslında. Ya Allah razı olsun. Bir daha vermeyeceğiz bunu. Yani son kez veriyoruz, bir daha vermeyeceğiz. Verirken o zorluğu yaşarken de bir daha vermeyecek olmanın mutluluğunu yaşayarak aslında çok hayır duası aldık. Çok önemli bir şeydi, çok önemli bir kazanımdı son dönem geçici verginin kaldırılması. O arada bazı riskler ortaya çıktı. Gelir vergisi Şubat ayına çekilmeye çalışıldı. Kurumlar vergisi Mart ayına çekilmeye çalışıldı. Bunlarla da mücadele ettik. Güzel gelişmeler, olumlu gelişmeler oluyor mesleğimiz adına. Yine siz ifade ettiğiniz için söyleyeceğim. Mesela BABS. BABS gerçekten tamamen bu BABS'nin şu anki formata dönüşmesi, yani elektronik belgeler itibariyle BABS bildirimlerinin verilmemesi, bu meslek örgütünün katkıları önerisiyle gerçekleştirilmiştir. 5030 bin e-arşiv fatura ve elektronik belgeler 509 numaralı tebliğ ile yaygınlaştıktan sonra bunu biz önerdik. Tebliğ taslağını Gelir İdaresi Başkanlığı ile beraber yazdık. O dönemde de çok eleştiri almıştık aslında.
Denmişti ki vay efendim 4800 elektronik belge, 300 kağıt belge bunun için verilmesi gerekiyordu. Lanet olsun bunu yapana, daha zor oldu. Ama uygulamaya geçtikten sonra aslında bunun daha kolay olduğunu, şu anda tüm BABS'lerin %98'i yaklaşık boş olarak bir tikle veriliyor. Sizin de söylediğiniz gibi Mart ayından itibaren 2000'e ve 5000'e düşmesi özellikle e-arşiv faturanın, hemen biz o anlamda da tebliğ yayınlanır yayınlanmaz çalışmaya başladık. Çok kısa bir gelecekte de göreceksiniz boş verme de kaldırılacak ama yine e-belgeler itibariyle ilk etapta boş verme de kaldırılacak. Daha sonra da bu süreç içerisinde de BABS derdinden diyelim tamamen kurtulmuş olacağız. Defter beyan sisteminden bahsetmek isterim çok kısaca. Kabusumuz oluyor özellikle Ocak ve Temmuz aylarında. Motorlu taşıtlar vergisiyle çakışınca hepimizin kabusu haline dönüşüyor. Onun dışındaki aylarda dönem dönem sıkıntı olsa da çok büyük bir sıkıntı yaşanmıyor. Şimdi biz geçtiğimiz yıl Temmuz ayında bu sıkıntıyı yaşadık. Hatta Marmaris, Manavgat'ta da yangın vardı tam Temmuz'un sonunda. DBS'deki bu sıkışıklık da onunla beraber kesişti. Biz dedik bunun üzerine ne yapabiliriz? Nasıl bir yöntem geliştirebiliriz? Gerçekten hani yine mesleki kamuoyunun görüşlerini de alarak iki tane köprüden önce son çok çıkış yolu bulduk aslında. Neydi bunlar? Birisi kayıt süresinin uzatılması. Hani izleyen ayın 26'sına kadar sistem tıkanırsa izleyen ikinci ayın 15'ine kadar kayıt yapılabilsin. İkincisi de eğer yine DBS kilitlenirse BDP'den beyannameler gönderilebilsin. Bununla ilgili bir tebliğ değişikliği yaptırdık ama bu Ocak ayında buna rağmen yine biz bir kilitlenme yaşadık. Temmuz'da bu kilitlenmenin yaşanmaması için de yine ciddi bir çalışma içerisindeyiz Gelir İdaresi Başkanlığı'yla. Umarım artık o DBS'deki kilitlenme sorunu, DBS'nin bizler için eziyet haline gelmesi sorunundan kurtulmuş olacağız hep birlikte. Birçok konu var değinmek istediğim ama çok fazla şeye girmek de istemiyorum. Bir entegrasyon çalışmamız var. Bu çok önemli bence. Gelir İdaresi Başkanlığı'yla e-birlikte hizmet sözleşmeleriyle aracılık sorumluluk sözleşmelerinin entegre edilmesi çalışması, haksız rekabetin önlenmesi, meslekteki gençlerin önünün daha ferah olabilmesi açısından gerçekten bu çok önemli bir proje. Şunu hep duyarız: bir mali müşavir, bir masa, bir sandalye, 300 defter örneğin. Haksız Rekabet Kurulu Başkanı, Türkiye Haksız Rekabet Kurulu Başkanımız da burada. Tam da ondan bahsederken içeriye girdi. Onlarla beraber yaptığımız, uzun süredir takip ettiğimiz bir projeydi. Bu yılbaşı itibariyle tamamen hayata girdi. Artık hizmet sözleşmesiyle aracılık sorumluluk sözleşmesi Kesişmiyorsa, çakışmıyorsa beyannameye aracılık şifresi iptal edilecek. Şu an itibariyle edilebilir durumda ama bunu hiçbir meslektaşımızı da mağdur etmeden yeşil uyarı, mavi, sarı uyarı, yeşil uyarı, mavi uyarı, kırmızı uyarı şeklinde bir süreç öngördük. Şu an itibariyle entegrasyon çalışıyor. Büyük oranda da entegre edildi sözleşmeler. Bu mesleğimizin dediğim gibi az önce haksız rekabetle mücadele anlamında çok önemli bir projesi. Hepinizden de buna katkıda bulunmanızı bekliyoruz. Sorumluluktan bahsetmek isterim birkaç dakika. Bizim hem Vergi Denetim Kurulu vergi incelemeleri boyutu itibariyle hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun özellikle son dönemde de yaptığı sahte sigortalılık incelemeleriyle ilgili sorunlarımız var. Hem Vergi Denetim Kurulu bünyesinde bir kurul oluşturuldu. Bizim bünyemizde TÜRMOB tarafında bir kurul oluşturuldu. Bir yönerge var. Vergi incelemelerinde vergi müfettişlerinde yazılacak sorumluluk raporlarına ilişkin yönerge. O yönergeyi bu yaptığımız çalışma sonunda, heyetlerin yaptığı çalışma sonunda yeniden yazıyoruz. Somut kriterlere belirliyoruz. Özellikle mali müşavirler açısından yönergede şunun olması için biz çok uğraşıyoruz. Mali müşavir sorumluluğu belgenin defterle uyumlu olmaması halinde söz konusu olabilir. Belgeyle defter uyumluysa mali müşavirin sorumluluğu ve yetkisi bu kapsamdadır. Defterle ve belge uyumluysa herhangi bir sorumluluk olmaması yönünde biz yönergeyi yazdık. Umarım bu şekilde de bakan onayını da alıp yönergenin yayınlanmasını sağlayacağız. SGK boyutu itibariyle de aslında sahte sigortalılıkla ilgili işverenin ifadesi varsa bunun işe alımını ben istedim. Veya bir yazılı olarak mail olabilir, bir WhatsApp mesajı olabilir, SMS olabilir, yazılı olarak bize bir bildirimle bunu gerçekleştirdiyse meslek mensubunun sorumluluğu olmamalı. Aslında yönetmelikte, mevzuatta bu yönde de düzenlemeler var. SGK tarafında da bunu hem sosyal güvenlik denetmenlerine hem müfettişlerine de bir genelgeyle veya yönergeyle duyurulmasına yönelik bir çalışmamız var. Eğer işverenin ifadesi varsa özellikle sorumluluk yazılmaması konusunda SGK boyutu itibariyle SGK teşviklerinin sadeleştirilmesiyle ilgili yine SGK Sosyal Güvenlik Kurumu ile ciddi bir çalışmamız var. Bunlar aklıma gelenler değerli meslektaşlar. Projelerimiz var. Biz bu pandemi sürecinde e-TÜRMOB sürecini başlattık aslında. Eğitimleri online olarak yaptık. Ben hiç sevmedim aslında o camdan toplantı yapmayı, camdan eğitim yapmayı. Bu sahnelerde, bu kürsülerde çok eğitim de yapmış bir arkadaşınızım, bir meslektaşınızım aslında. Halim Hocam mesela birazdan anlatacak, kıskanıyorum aslında. Keşke ben anlatsam diye uzun süredir hiç anlatmadım ama. Uzun süredir hiç anlatmadım. Yok, rol çalmak istemem hocam o kadar da.
01 Adana Kastamonu 341. AK olunca ben Seydi Başkanımdır dedim ama 01 olunca tamam işte 01 olunca da ondan.
Ben 180 başkanım. 80 dedim.
Evet, Adana Kastamonu 343'ü de bulduk. Ya ben de o eğitimleri gerçekten çok zevkle, keyifle yapmıştım. Ama bu pandemi sürecinde devam etmemiz gerekiyordu. Online olarak bunları yaptık ama bugün burada yüz yüze olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir kariyer merkezi kurduk TÜRMOB bünyesinde. Bunun çok önemli, sizin destek ve katkılarınızla geliştirilebileceğini düşünüyorum. Bir ofis yönetim programı bitmek üzere tüm meslektaşlarımıza ücretsiz olarak kullanımına sunacağız. Çok değerli bir proje. Bununla ilgili çok büyük emekler harcandı. Son aşamasına geldi. Bir şirketle ilk görüşme anından başlayıp o şirketin genel kurulunun beyannamelerinin takip edileceği, genel kurulunun yapılacağı, yazılarının yazılacağı bir portal oluşturuyoruz. Yani baştan uçtan uca en başından en sonuna kadar tüm süreçlerinin takip edileceği ve bunun içerisinde de bir, ben geciktiriyorum belki bunun paylaşımını, bir tahsilat modülü oluşturmaya çalışıyoruz. Tahsilat modülünde de aynen şunu kurgulamaya çalışıyoruz. Vakıfbank'la Halk Bankası'yla son aşamaya getirdik. Aynen özel okul, yani çocuğunuzu bir özel okula kaydetmeye götürdüğünüzde ne yapıyorlar? Sizi bir bankaya yönlendiriyorlar. Banka kredilendiriyor müşteriyi, beni, veliyi. Banka ödemeyi okula yapıyor, veli ödemeyi bankaya yapıyor. Kredi kullanmış oluyor. Bu modeli bizim hizmet sözleşmelerimiz için uygulanabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Bir link üzerinden doğrudan Halkbanka veya Vakıfbank'a ulaşıldığında müşterimizi doğrudan onlar kredilendirecekler. Ben bedelini alacağım, müşterim bedelini bankaya ödeyecek. Tahsilat sorununun çözümü anlamında büyük de bir riske girerek aslında bunun üzerinde ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Umarım sonuçlandırabileceğiz. Stajyerlerimize çok önem veriyoruz. Eğitim modülünü buradaki herkes o süreçten geçti. Anneannesine, babaannesine, dedesine o zorunlu eğitimdeki CD'yi tıklatanlar, atlatanlar oldu. Bunu biliyoruz. Çünkü kabul ediyoruz, sorumluluk da duyuyoruz. Çok da verimli değildi oradaki o eğitim modülü. 15 derse düşüyor. 5 tane de seçimlik ders olacak. 20 derste gerçekten Türkiye'nin en iyi hocalarının uygulamayı barındırır şekilde stajyerlerimize eğitim vereceği, stajyerlerimize ya iyi ki ben bu zorunlu eğitimi almışım diyeceği bir modül haline dönüştürüyoruz. Bunu paylaşacağız. Uzaktan erişim sistemini kurduk vesaire. Çok söyleyecek şey var, çok anlatacak şey var. Yüz yüze sizleri bulmuşken çok da konuşmak isterim ama bir yerde de kesmemiz gerekiyor.
Son olarak şunu söylemek isterim. Güney Başkanım'la biz gerçekten bu süreç içerisinde çok ciddi katkılar oldu. Onun bize katkıları oldu. Bizim elbette ona oldu. Adana'ya oldu. Bizim için buradaki tüm oda başkanlarım gibi çok değerli bir oda başkanımdı. Bak, oda başkanım saat 16'da da buraya Vergi Denetim Kurulu Başkanı gelecek, Adana'daki. Daire başkanı oldu artık onlar, değil mi? Onları da daire başkanı gelecek. Vergi Dairesi Başkanı gelecek. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü gelecek. Dediğim gibi öğleden önce Sanayi Odası Başkanı'yla birlikteydik. Mesleği, meslektaşı için gerçekten dert edinen, sorunları tespit eden ama çözümünü de üretmeye çalışan oda başkanım. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum misafirperverliği nedeniyle. Tüm kurul üyelerine çok teşekkür ediyorum. Adana'nın tüm kurul üyelerine çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Halim Hocama çok teşekkür ediyorum. Muhasebe haftamız kutlu olsun. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın inşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Genel Başkanım. Benim yapacağım sunumu siz yaptınız. Saat 16'da Gelir İdaresi Başkanımız Sayın Ümit Güner. Ben artık söylememe gerek yok herhalde. 16'daki ruhsat törenimize katılacaklar arkadaşlar. Seminerimiz saat 16'ya kadar devam edecek. Bilginiz olsun. Şimdi günümüze değer katacak sunumunu yapmak üzere TÜRMOB Sürgem Eğitmeni Sayın Halim Bursalı'yı kürsüye davet ediyorum. Şimdiden kıymetli emeği için çok teşekkür ederim.
Ekonomiye, mesleğe, meslek mensuplarına değer sunmak için sürekli çalışıyoruz. Ne çok şey sığdırdık şu 2 yıla pandemiye rağmen. Onlarca eğitim, onlarca webinar, el ele verdik, kendimize, işimize değer kattık. Düzenleyici kurumlarla olumlu ilişkiler geliştirdik. Mevzuat düzenlemelerinde görüşü sorulan, dikkate alınan bir kurum olarak sorumluluk yüklendik. Kamuoyuyla televizyonda, basında, dijital ortamda görüşlerimizi
Halim Hocam, başkan zaten anlattı genel anlamda. Eğitime geçelim, daha rahat olur. Orada bir teknik konu da var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Sayın başkanlarım, çok değerli yöneticilerim, çok kıymetli meslektaşlarım, ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kez daha Adana'da olmaktan, sizlerle bir araya gelmekten son derece mutluyum. Bana 5 saatlik bir süre verdiler. Bu 5 saatlik sürenin sadece 1 saatini size paylaşacağım. Başka türlü olmuyor. Bugün evet çok kalabalık kitlelere hitap ettim. Ama bu kadar başkanın, yöneticinin bir arada olduğu bir ortamda sunum yapmamıştım. Şampiyonlar Ligi şu anda burada. Ben de Şampiyonlar Ligi'nin bir oyuncusu olarak, futbolcusu olarak dilim döndüğünce sunmaya çalışacağım.
Şampiyonlar Ligi'nin eğitimcisi.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Şimdi ben bugünkü gündeme, evet aslında gelir vergisi beyan dönemi ama bazı değişikliklere daha çok yer vereceğim. Sonuçta saat 4'ten sonra kokteylimiz de var. Gelirle ilgili, diğer konularla ilgili bir sorunuz varsa yukarıda zaten kendi aramızda konuşuruz, yardımlaşırız. Ben bugün bazı konuları seçtim. Bir tanesi TL mevduatına, katılım hesaplarına dönüşüm halinde kurumlar vergisi istisnasını konuşacağız. Çünkü aldığımız telefonlar, aldığımız sorulara göre evet uyguladık. Hatta çok kısa bir süre içerisinde TÜRBOB Excel programını da hazırladı. Çok da doğru hesaplıyor ama